Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. En son dersimizde eşeyli üremeyi işlemiştik. Bugünkü ünitemiz kalıtım. Kalıtım ünitesine geçiyoruz. Kalıtım bizim için önemli. Neden önemli? Çünkü her yıl üniversite sınavlarında kalıtımdan mutlaka soru soruyorlar. O yüzden kalıtımı hallettiğinizde en az bir sorunuz garanti altına almış oluyor. Kalıtımın ikinci bir önemi arkadaşlar, günlük hayatta çok fazla karşılaşılan bilgiler içeriyor. Yani gözümüzün rengi gibi, saçımızın şekli gibi, kan grubumuz gibi. Bu yüzden günlük hayatta da çok fazla işimize yarayacak karşılaşacağımız bilgileri almış oluyoruz. Arkadaşlar kalıtımın bir diğer önemi, kalıtım konuları birbirine çok bağlı. Kalıtım konularından birini kaçırdığınızda diğerlerini öğrenmeniz zorlaşıyor. O yüzden baştan itibaren dikkatli olursanız çok iyi bir öğrenme gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda kalıtım öğrenebildiğiniz zaman çok zevkli bir konudur. Öğrenemediğiniz içinse uzun ve sıkıcı bir konu haline gelir. O yüzden videoları düzenli takip ettiğinizde kalıtımla ilgili bir probleminizin kalacağını düşünmüyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Konumuza başlıyoruz. Öncelikle kalıtımla ilgili çalışmalar yapan bilim adamlarını göreceğiz. Kalıtım deyince aklımıza ilk gelen kişi Gregor Mendel'dir. Gregor Mendel arkadaşlar bir papazdır, din adamıdır. Kilise bahçesinde yetiştirdiği bezelyelerle çalışmalar yapmış. Ve yaptığı çalışmalar bin sekiz yüz altmışlı yıllarda çalışmalar yapmıştır. Burası yanlış yazılmış. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda yaptığı çalışmalar bin dokuz yüzlü yılların başında anca anlaşılabilmiştir. Mendel çalışmalarını öncelikle arılarda yapmış ve saf bir arı ırkı elde etmeye çalışmış fakat bunda başarılı olamamıştır. Daha sonra kendi kilisesinin bahçesinde yetiştirdiği bezelyelerle çalışmalar yapmış, günümüze kadar ulaşan doğru bilgiler elde etmiştir. Yaptığı çalışmalarda kalıtımı sağlayan maddeleri bulmuş ve bunları faktör olarak adlandırmıştır. Bugün gen dediğimiz şeye o gün Mendel faktör demiştir. bin dokuz yüz iki yılına gelindiğinde Walter Sutton ve Theodor Boveri isimli iki tane bilim adamı genlerin kromozomlar üzerinde aktarıldığını bulmuşlardır. Gen kavramını ise ilk olarak William Johansen isimli bir bilim adamı bin dokuz yüz dokuz yılında ortaya atmış. Dolayısıyla gen kavramını literatüre sokan kişi William Johansen olmuştur. bin dokuz yüz elli üç yılına geldiğimizde James Watson ve Francis Crick isimli iki tane bilim adamı günümüzde kullandığımız D N A modelini ortaya atmışlar ve bu model günümüzde Watson-Crick D N A modeli ya da çift sarmal helix D N A modeli olarak adlandırılmakta. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlayıp iki bin üçe kadar devam eden bir diğer çalışma İnsan Genom Projesi'dir. Bu projeyle bilim adamları yaklaşık doksan iki santim uzunluğunda olan insan D N A'sının hangi bölgesinde hangi genler var bunları öğrenmeye çalışmışlar. Bir anlamda insan D N A'sının haritasını çıkarmaya çalışmışlardır.
Bu projenin sonuçlarına göre bilim adamları dediler ki yaklaşık bir insanda otuz bin civarında gen var. Fakat D N A üzerindeki çok küçük bir bölge insanların genlerini içerir. D N A'nın çok büyük bir kısmı ise anlamsız kendini tekrar eden nükleotit çiftlerinden, nükleotit dizilerinden meydana gelir dediler. Yani binlerce adenin timin arkasından binlerce guanin sitozin gibi anlamsız nükleotit dizilerinden oluştuğunu söylediler. Arkadaşlar burada Mendel'in neden bezelyeler kullandığı, neden bezelye kullandığının cevabını arıyoruz. onuncu sınıf arkadaşlar için söylüyorum, iyi bir yazılı sorusudur ve genellikle hocalarımız bunu yazılıda sorarlar. Mendel'in bezelye kullanma sebeplerinden birincisi bezelyelerin kolay yetişmesi. Ne demek kolay yetişmesi? Bezelye çok nazlı niyazlı bir bitki değildir. Toprağa sürersiniz, toprağa serpseniz bile kendi kendine yetişir. İkinci sebebi çalışacağı ortamın çok nitelikli olmasına gerek olmaması. O dönem itibariyle zaten çok iyi laboratuvarlardan, çok iyi mikroskoplardan, çok iyi bilgisayarlardan bahsedemiyoruz. Dolayısıyla Mendel'in bezelyelerle yapacağı çalışma için ortamı zaten arazidir, tarladır. Kilisenin bahçesinde çalışmıştı. Yani çok nitelikli bir ortama gerek yoktu. Zaten ihtiyaç olsa da öyle bir ortam yoktu. Üçüncü özelliğimiz bezelyelerin kısa sürede yetişmesi. Kısa sürede yetişmesi Mendel'e ne gibi bir avantaj sağlamış olabilir? Çok fazla gözlem yapabilmiştir. Yani bir ağaçla deneylerini yapmış olsaydı ağacın meyve vermesi üç beş sene sürecekti en azından ve birinci gözlemini en az üç beş sene sonra yapabilecekti. Fakat bezelye kısa sürede olgunlaştığı için bir senede üç defa gözlem yapabilirsiniz. Dolayısıyla deneyleri daha kısa sürede sonuçlanmıştır. Dördüncü özelliğimiz taç yapraklarının erkek ve dişi organı yani üreme yapılarını tamamen kapatması. Biliyorsunuz çiçeklerin renkli yapraklarına taç yaprak diyoruz. Dolayısıyla rastgele bir tozlaşma ya da döllenme ihtimali ortadan kalkmıştır. Mendel bu taç yaprakları kendisi açarak istediği tozlaşmaları ya da istediği döllenmeleri kendisi yapmıştır. Eğer bezelyenin çiçekleri bir gül gibi olsaydı ya da papatya gibi olsaydı erkek ve dişi üreme yapıları açıkta olacaktı ve Mendel istediği tozlaştırmaları yapmadan önce rastgele tozlaşma olabilecekti ve Mendel'in elde ettiği sonuçlar tutarsız ya da yanlış çıkacaktı. Beşinci özelliğimiz Mendel'in bezelye bitkisinde çalışabileceği karakter sayısının fazla olması. Yani ne gibi? Bezelyenin düz tohumlusu var, buruşuk tohumlusu var. Mor çiçeklisi, beyaz çiçeklisi var, uzunu var, kısası var, sarı tohumlusu, yeşil tohumlusu var gibi çok farklı gözle, dışarıdan çıplak gözle gözlenebilecek çok fazla özellik var. Altıncı sebebimiz Bezelyelerde iki N kromozomlu olduğu için özellikler homolog kromozomda taşındığı için insana kıyaslanabilmesinin kolay olması. Bu altı sebepten dolayı Mendel çalışmalarında bezelye kullanmıştır. Arkadaşlar kalıtımın genel kavramlarına geçiyoruz. Genel kavramlar çok önemli. Genel kavramları tam öğrenemediğiniz zaman, düzgün öğrenemediğiniz zaman ilerleyen konularda soruları çözmekte zorlanırsınız. O yüzden kavramları olabildiğince iyi öğrenmeye çalışın. Birinci kavramımız kalıtım ya da genetik. Ne demek, buna bakıyoruz. Diyoruz ki atasal özelliklerin yavru bireylere aktarılmasını inceleyen bilime genetik ya da kalıtım diyoruz. İkincisi kalıtsal özellik. Sadece D N A'larla, D N A üzerindeki genlerle aktarılan özelliklere kalıtsal özellik diyoruz. Üçüncüsü karakter. Karakter günlük hayatta kullandığımız karakter kavramından biraz farklıdır. Çevresel ya da kalıtsal sebeplerle ortaya çıkan canlının her bir özelliği onun için bir karakterdir. Bazı karakterler diyoruz sadece kalıtımın etkisiyle ortaya çıkar. Bunlarda çevrenin hiçbir etkisi yoktur. Ne gibi? İnsanlardaki göz rengi gibi, saç rengi gibi, kan grubu gibi özellikler sadece kalıtsal, sadece kalıtsaldır. Bunlarda çevrenin bir etkisi yoktur. Bazı karakterlerse sadece çevre etkisiyle ortaya çıkar. Burada da kalıtımın bir etkisi yoktur. Bu da daha çok bizim tercihlerimizle ilgilidir. Nedir? İnsanın kısa ya da uzun saçlı olması onun için bir karakterdir. İnsanın saçlarını sarıya ya da siyah boyaması. Son olarak diyoruz ki bazı karakterlerse kalıtım ve çevrenin ortak etkisiyle ortaya çıkar. Ne gibi? Zeka gibi, boy uzunluğu gibi, kas gücü gibi özellikler. Zeka nasıldır mesela? İki kişi düşünün, zeka seviyeleri aynı olsun. Bir tanesine iyi bir eğitim verirsiniz. Küçük yaştan itibaren iyi bir aile ortamında büyür, eğitimli insanlar tarafından yetiştirilir. Zekidir ve zekasını geliştirir, geliştirecek ortam bulmuştur. Aynı zekaya sahip bir başka birey, aile ortamı kötüdür, iyi bir eğitim verememişsinizdir. Bunun da zekası gelişmez, biraz körelir bir anlamda. Ya da boy uzunluğunu düşünürsek, aynı yumurta ikizi iki bireyi düşünün. Bir tanesi iyi bir aile ortamında sağlıklı bir yaşam sürmüştür, spor yapmıştır, dengeli beslenmiştir, düzgün uyumuştur. Uzun boylu olur fakat boyu yaklaşık iki metredir. Aynı genetik yapıya sahip olan diğer ikizinde ise uzun boy geni vardır. Fakat şartların kötü olduğunu düşünün. Ağır işlerde çalışmıştır, düzgün beslenememiştir, düzgün uyku uyuyamamıştır. O da uzun olur fakat bir seksen beş olur. Dolayısıyla bazı özelliklerimiz de kalıtım ve çevrenin ortak etkisiyle ortaya çıkar. Bir diğer genel kavramımız nükleotit diyoruz. Nükleotit D N A'nın yapı birimleridir. Zaten dokuzuncu sınıfta gördüğümüz adenin, timin, guanin, sitozin gibi nükleotitler D N A'nın yapı birimleridir ya da D N A özelliği gösteren en küçük birimlerdir diyoruz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar gen.
D N A'nın görev birimleridir diyoruz ya da anlamlı D N A parçalarıdır diyoruz. Bazen onlarca, bazen yüzlerce nükleotit bir araya gelir ve genleri oluşturur. Genler de D N A'nın görev birimleridir diyoruz. Ne gibi? Göz rengi, kan grubu, saç rengi gibi özellikler. Homolog kromozomlara gelirsek, mayoz bölünmeyi anlatırken anlatmıştık. Burada tekrar edersek, diyoruz ki birisi anneden birisi babadan gelen, şekil ve büyüklük olarak birbirinin aynısı ve aynı karakterlere etki eden genleri taşıyan kromozomlar birbirinin homoloğudur demiştik. Hatta demiştik ki insanın kromozom sayısını tanımlarken iki n eşit kırk altı tane kromozomu var diyoruz. Yani yirmi üç çift demek. yirmi üçü annemizden, yirmi üçü babamızdan gelmiş. Annemizden getirdiğimiz her bir kromozomun bir çifti de babamızda var. Ve annemizden getirdiğimiz yirmi üç tane kromozom bir insana ait bütün özellikleri taşırken aynı şekilde babamızdan getirdiğimiz yirmi üç kromozom da yine bir insana ait bütün özellikleri, bütün genleri taşır. Arkadaşlar bir diğer kavramımız alel gen diyoruz. Alel gen homolog kromozomların karşılıklı aynı bölgelerinde bulunan ve aynı karakterlere etki eden genlere alel genler diyoruz. Bakın aşağıda iki tane homolog kromozom görüyorsunuz. Bunda büyük A geni var, bunda küçük A geni var. Yani bunlar boy uzunluğu olsa sallıyorum anneden gelen gen uzun boy derken babadan gelen gen, gende kısa boy geni var. Fakat boy uzunluğu genleri nerede? Karşılıklı aynı lokuslarda. Şurada mesela bir D geni var. Burada büyük D, burada küçük D geni var. Bu da sallıyorum saç rengi geni olsun. Anneden gelen siyah saçlı derken babadan gelen gen sarı saçlı diyebilir. Fakat ikisinin iki kromozomun aynı bölgesinde görüyorsunuz. Aynı karakterlere etki eden genler var. Bir diğer kavramımız lokus. Kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu bölgelere o genin lokusu diyoruz. Yani bakın burada B geninin lokusu burası. Karşısında da küçük B geni aynı lokuslarda bulunuyorlar. Genotip kavramına geliyoruz. Genotip bir canlıya ait özelliğin genlerdeki bulunma durumuna o canlının genotipi diyoruz. iki N kromozomlu yani diploid canlılarda iki harfle gösterilir. Yani anne ve babamızdan her bir özelliğimizle ilgili genler alıyoruz. O yüzden her bir karakterimizle ilgili iki genimiz var. İşte nedir? Büyük A, büyük A gibi, büyük A, küçük A gibi ileride adlandıracağız. Mesela A geni boy uzunluğu geni olsun. Anne babamızın ikisinden de uzun boy geni alırsak büyük A, büyük A oluruz. Birinden uzun birinden kısa alabiliriz. İkisinden de kısa alabiliriz. Ve genotip iki harfle gösterilir. Fenotip, genotip ve çevre etkisiyle oluşan ve o karakter yönüyle dışa yansıyan özelliğimizdir. Tek harfle gösterilir. Yani şöyle düşünsek, büyük A büyük A genimiz var, uzun boyluyuz. O zaman büyük A özelliğindeyiz. Büyük A küçük A genimiz var genotipimizde. Yine uzun boyluyuz, fenotipimiz yine büyük A çıkar. Küçük a küçük a olursak da kısa boylu oluruz ve bunun fenotipte gösterimi küçük a şeklindedir.
Homozigot ve heterozigot kavramlarına bakacağız. Homozigot ya da saf döl olma, alel genlerin yani anne ve babamızdan getirdiğimiz genler aynı yönde etki ediyorsa bu durumda homozigot oluyoruz. Yani anne babamızın ikisinden de uzun boy geni alırsak ya da ikisinden de kısa boy geni alırsak ya da ikisinden de siyah saç geni, ikisinden de A kan grubu geni gibi anne babamızın ikisinden de aynı geni alırsak homozigot ya da saf döl olmuş oluruz. Heterozigot ya da melezlik anne babadan farklı yönde etki eden genler almaktır. Anne babamızdan birinden uzun boy, diğerinden kısa boy geni alsak ya da birinden A kan grubu, birinden B kan grubu geni alsak, birinden siyah saç, birinden sarı saç alma durumunda melez oluruz. Ve melez özellikler aynı harfin büyük ve küçük şekilleriyle gösterilir. Yani büyük A küçük A melezdir, büyük B küçük B melezdir ya da işte büyük K küçük K melezdir gibi aynı harfin bir büyük bir küçük şekliyle gösterilir. Arkadaşlar burada göreceğimiz bir diğer kavram baskın ya da dominant gen. Bunu açıklarken diyoruz ki heterozigot durumda fenotipte etkisini gösteren gendir ve büyük harfle gösterilir. Uzun boy geni insanda kısa boya baskındır. O yüzden sallıyorum uzun boyu büyük A ile kısa boyu küçük A ile gösteririz. Dominant ya da baskın gen büyük harfle gösterilir. Kıvırcık saçlı olma düz saçlı olmaya baskındır. O yüzden kıvırcığı büyük K ile düz saçı da küçük K ile gösterebiliriz. Çekinik ya da resesif gene gelirsek, çekinik ya da resesif gen sadece homozigot durumda fenotipte etkisini gösterebilen gene çekinik ya da resesif gen diyoruz. Bu da küçük harfle gösterilir. Siyah saçlı olmayı büyük S ile gösterirsek sarı saçlı olma küçük S'dir. Ya da insanlardaki mavi göz ve kahverengi göz. Kahverengi gözü büyük K ile gösterirsek mavi göz geni küçük K olur. Mavi gözlü olabilmek için anne babamızın ikisinden de mavi göz geni almamız gerekir. Bağlı genlere gelirsek, bağlı gen aynı kromozom üzerinde bulunan genlere bağlı genler diyoruz. Arkadaşlar şöyle düşünün. İnsanda yaklaşık otuz bin civarında gen var ve kırk altı tane kromozomumuz var. Dolayısıyla her bir kromozoma yaklaşık yedi yüz civarında, yedi yüz sekiz yüz civarında gen düşüyor. Dolayısıyla bir kromozom üzerinde yaklaşık yedi yüz sekiz yüz civarında gen vardır ve aynı kromozom üzerinde bulunan genlere bağlı genler diyoruz. Bağlı genler sadece mayoz bölünmede gördüğümüz crossover olayıyla ayrılabilirler. Onun dışında bağlı genler ayrılmaz, aynı kromozom üzerindedirler. Bir diğeri bağımsız gen. Bağımsız gen farklı kromozomlar üzerinde bulunan genlere ise bağımsız genler diyoruz. Bakın bu şekilde çekinik ya da baskın özelliklerin nasıl ortaya çıktığına değineceğiz.
Bakın homozigot yuvarlak tohumlu bir bezelye diyor. Büyük D, büyük D olan bir bezelye. Bu da heterozigot yuvarlak tohumlu bir bezelye. Fenotiplerine baktığımızda ikisi de yuvarlak. Fakat bunda buruşuk olma geni var. Bunda buruşuk olma geni yok. Yani bu bezelyenin buruşuk yavrusu olabilirken bu bezelyenin olamaz. Çünkü sadece düz tohum geni var. Bu bezelyede ise bakın anne babasından ikisinden de buruşuk geni aldığı için buruşuk olmuş. Zaten başka türlü de buruşuk olamazdı. Arkadaşlar size bezelyelerdeki bazı baskın ve çekinik özelliklerden bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili soruları çoğunlukla bezelye bitkisi üzerinden çözeceğimiz için bunları bilmenizde fayda var. Mor çiçek geni beyaz çiçeğe baskındır. Çiçek yanda olma, uçta olmaya baskındır. Sarı tohumlu olma bezelyelerde yeşil tohumlu olmaya baskındır. Yuvarlak tohumlu olma buruşuk tohumlu olmaya baskın. Tohum zarfının şişkin olması boğumlu olmasına baskın. Tohum zarfının yeşil olması sarı olmasına baskın. Gövdenin de uzun olması kısa olmasına baskındır. Arkadaşlar son olarak bu konunun sonunda olasılık ilkelerinden bahsedip geçiyoruz. Mendel olasılık ilkelerini doğru kullandığı için doğru sonuçlara ulaşmıştır. Şansa bağlı bir olayın denenmesinden elde edilen sonuç daha sonraki denemelerden elde edilen sonuçları etkilemez. Ne gibi mesela? Diyoruz ki bir tane parayı havaya atarsak paranın yazı ya da tura gelme ihtimali bir bölü ikidir. Aynı parayı ikinci defa havaya attığımızda birinciden bağımsız olarak onun da yazı ya da tura gelme ihtimali bir bölü ikidir. Dolayısıyla bir parayı iki defa arka arkaya havaya attığımızda ikisinin de yazı ya da ikisinin de tura gelme ihtimali bunların çarpımına eşittir. Olasılığı çaprazlamalarda çok sık kullanacağız. Mesela bize diyecek ki bir adamın iki tane çocuğu olsa ikisinin de kız ya da ikisinin de erkek olma ihtimali. Diyeceğiz ki ikisi, birincinin kız olma ihtimali bir bölü iki, ikincinin de kız olma ihtimali yine bir bölü iki. Çarparsak iki çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali bir bölü dörttür gibi olasılık hesaplarını kalıtımda çok sık kullanacağız. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.